Evet çocuklar, bugün işlediğimiz bir konu e, hava nasıl veya sıcaklık nedir sorularını işleyeceğiz. Zaten hava nasıl sorularını daha önce de görmüştük. Yalnız bunlara bu sefer sonlarına e, today kelimelerini koyacağız. Mesela what is the weather like in Istanbul diye yaptığımızda İstanbul'da hava nasılken e, yanına bir de today'i eklediğimizde e, işte bugün İstanbul'da hava nasıl oldu? Sorumuzun diğeri de şöyleydi. How is the weather? Yani gene hava nasıl demekti. Yanına da in İstanbul'u koyduğumuzda İstanbul'da hava nasıl oldu? E, sonrasında da yanına today'i koyduğumuzda işte İstanbul'da bugün hava nasıl? Cevabı vereceğimiz zaman işte it is sunny in Istanbul today. Today'i biliyorsunuz bugün demek. E, İstanbul'da zaten anlamı aynı. Sunny güneşli. İstanbul'da bugün hava güneşlidir diyor. Gördüğünüz gibi. Diğeri de aynı şekilde e, what is the weather like in Istanbul? Bu sefer tomorrow. Tomorrow kelimesi çocuklar yarın demek. E, diğer soruda how is the weather in Istanbul tomorrow? İstanbul'da hava yarın nasıl diyor. Bakın today kelimesi bugün demek ama tomorrow kullanırsanız yarın demek. <clears throat> Cevap verdiğimizde de mesela burada örnek olarak it is rainy demişiz. Yani hava yağmurlu demişiz. Sonra da in Istanbul tomorrow demişim. Ya ama yarın için e, durumu söylemişim. Diğer bir hatırlatma notumuz da e, temperature. Bakın temperature kelimesi, temperature kelimesi okunuşu böyle sıcaklık demek. İşte degree, degree var. Derece demek. Minus, bizim bildiğimiz minus. Eksi derece, bizim eksi derecemiz minus olacak, unutmayın. E, weather kelimesini kullandığınızda her zaman başına the, temperature kullandığınızda yani sıcaklık kelimesini kullandığınızda gene başına the yazacaksınız. Sıcaklığı nasıl sorulduğunu bir bakalım. Örnek olarak what is the temperature? What is the temperature demişiz. Sıcaklık ne? Evet, sıcaklık ne? Cevap verirken de aynı şekilde it is, it is demişiz. on derece, on derece demişiz. Bakın on derece. on derece Celsius. İngilizce açılımı da şöyle. It is ten degrees Celsius. Zaten az önce degree'yi görmüştünüz. Derece demekti. Celsius da bizim bu C işaretinin e, İngilizcesi. Yani sıcaklık on derecedir diyor. Diğeri de mesela eksi on derece olursa nasıl olacak? İşte it is minus ten degrees Celsius. Bakalım o şekilde yazmış mıyız? It is, it is, it is minus ten degrees Celsius. Yani e, eksi on dereceyi bu şekilde de yazabiliriz. Minus ten degrees Celsius.
Sıcaklık eksi on derecedir. İstanbul'daki bugünkü olan sıcaklığı sorsak nasıl soracağız? Gene aynı şekilde önce what is the temperature yazacağız. Sonra neresi olduysa in İstanbul dedik ve today dedik. Tomorrow deseydik yarın olacaktı. Yarın olacaktı çocuklar. Öteki bakalım şimdi. What is the temperature in Istanbul today? Bugün İstanbul'da sıcaklık nedir? Bakın örneklerde iki tane örnek vermişiz. Bir artı onla yani on derece. Diğeri de eksi on derece. on derece dediğimizde işte it is ten degrees Celsius, yani on derecedir dedik. Eksi on derece dediğimizde de it is e, minus ten diye yazmışız. Yani açılımı da e, it is minus ten degrees Celsius, yani eksi on derecedir demişiz. Evet, notları da şöyle gösterelim size. Bunları mutlaka yazmamız gerekiyor çocuklar. Çalışın. Sınavlarda karşınıza gelecek bunlar. Bir diğer sorularda gene aynı şekilde what is the weather like? Bakın burada what is the weather like diye soru var. Ama yanında sonunda today var. Buraya hangi şehrin ismini yazarsanız yazın. Ee, işte what is the weather like in Istanbul, in Ankara, in e, İzmir gibi nereyi sorarsanız ona göre onunla bugünkü hava durumunu sorarsınız. Ee, what is the weather like in Ankara tomorrow dediğinizde, tomorrow biliyorsunuz yarın demek. Bu yüzden de yarınki hava durumunu sorarsınız soracağınız yerde. Ee, bakın bir de bir hatırlatmamız olacak. Mesela I feel moody, biliyorsunuz bu ben karamsar hissederim demekti. Burada da aynı şekilde I feel moody, ben karamsar hissederim. Hangi hava durumunda nasıl hissedersiniz diye söyleyeceksiniz eğer sonlarına dikkat edin. E, stormy fırtınalıydı. Fırtınalı havalarda bakın weathers diye yazdığımızda bizim buraya in koymamız gerekiyor. In stormy weathers, in sunny weathers. Weathers olduğunda in olması gerekiyor. Weathers kelimesi in. Diğerinde de diğerinde de e, on stormy days. Mesela days kelimesini koyduğumuzda, yani günler olduğunda biliyorsunuz her zaman günlerde on kullanılıyordu. On stormy days, on sunny days, e, işte on rainy days, on cloudy days gibi. Yani gün kelimesini kullanırsanız on, e, weather kelimesini kullanırsanız in kullanılacak çocuklar. Anlamına baktığımızda I, ilk cümlede I feel moody in stormy weathers dediğinde ben e, fırtınalı havalarda fırtınalı havalarda e, karamsar hissederim diyor. Burada da e, I feel moody on stormy days demiş. Burada da fırtınalı günlerde, dikkat edin günlerde. Burada havalarda, burada günlerde e, karamsar hissederim diyor. Evet çocuklar, dinlediğiniz için teşekkür ederim.